Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 3. iç kuvvetimiz olan volkanizmadan ve volkanik şekillerden bahsedeceğiz. Şimdi bir kere volkanizma magmadaki lavların yer kabuğunun kırıklarından yukarı doğru çıkması. Yani illa volkanik dağ olması gerekmiyor volkanizma olayı için. Magmadaki lavlar yer kabuğunu zayıf ve sert noktalarından kırdı ve yukarı doğru çıktı. Bu olaya ne diyoruz? Volkanizma adını veriyoruz. Ha, çıktı bu lavlar diyelim ve yanlara doğru şöyle yayıldı. Şuraya yayıldı. Ve burası volkanik bir arazi oldu arkadaşlar. Bir kere bu volkanik arazilerin özellikleri var. Bak şekillerinden filan bahsedeceğim ama önce özelliklerini görelim. Bu lavlar yayılıp soğuduktan sonra bir volkanik arazi oluşuyor. Bu volkanik arazi magmadan gelip yer kabuğunun tüm tabakalarını geçtiği için bu sıcak lavlar her tabakadan toprak ve kayaç katıyorlar içine. Ve yukarı çıkıp soğuduklarında arkadaşlar mineral açısından zengin, tarımda nasıl topraklar oluyorlar? Verimli topraklar oluyorlar. Aynı zamanda biz yerin yapısından bahsetmiştik arkadaşlar. Yerin yapısında mesela magmanın yapısında demir ve magnezyum vardı. İşte siyal simada silisyum, alüminyum, silisyum, magnezyum vardı. Lavlar ne yapıyor arkadaşlar? Yukarıdan çıkarken yer kabuğunun derinliklerindeki metal madenleri eritip yukarı doğru çekiyor. Dolayısıyla volkanik araziler metal madenler açısından nedir? Zengindir. Ama bak enerji maden değil ha, yani kömür petrol açısından zengin olmaz volkanik arazi. Ne açıdan zengin olur? Demir, bakır, krom, boksit yani alüminyum ham maddesi, kurşun, çinko gibi metal maden. Çünkü enerji madenini yakıp yok eder lavlar. Alttan gelirken metal madeni sadece eritip yukarıdaki tabakalara çıkartır. Benim sondaj vurup çıkartabileceğim noktaya getirebilir. Dolayısıyla volkanik araziler metal madenler açısından zengindir. Bir de bu lavlar çıkıp soğudu ya arkadaşlar. Soğuduğunda volkanik taşlar oluyor. Bunlara püskürük ya da volkanik taş diyoruz. Kayaçlar konusunda daha detaylı anlatacağız. Tüf, bazalt, andezit gibi kayaçlar oluşur. Tüf mesela yumuşak olandır. Bazalt ve andezit biraz daha sert olanıdır. Bazalt mesela altıgen sütunlar oluşturur. Doğada çok yaygındır. Lav sütunları oluşturur. Andezit Türkiye'de Ankara taşı diye bilinir. Kaldırım taşı olarak kullanılır. Aynı zamanda bazalt, andezit ikisi de yapı taşı olarak, yani insanlar geçmişte evlerinde bundan yapmışlar. Bir de volkanik araziyle, yani volkanik patlamalarla değişik şekiller oluşuyor arkadaşlar. Volkanik turistik şekiller diyebiliyoruz. Yani volkanik patlama çukurları, krater, kaldera, maar, diatrema gibi şekillerde oluşuyor. Şimdi volkanizmayı önce bir bahsettik. Şimdi detayına geçelim arkadaşlar.
Bakın, volkanik şekilleri ikiye ayırıyoruz. Lavlar yüzeye çıkarsa, çeşitli şekiller oluşturursa yüzey volkanizması şekilleri. Eğer yerin altında, yani çıkarken çıkmadan soğursa derinlik volkanizması şekilleri adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi önce derinlik volkanizması şekillerine bakalım. Nelermiş derinlik volkanizması şekilleri arkadaşlar? Mesela lavlar tabak halinde kubbemsi şekilde yerin altında soğudu. Bir derinlik volkanizması şekli batolit. Bizim Uludağ için bunu kullanırız. Deriz ki Uludağ batolit bir tabakadır. Lavlar yukarı çıktı ama yeryüzüne yine çıkmadı. Tabakaların altında kubbemsi şekilde soğudu. Yine derinlik volkanizması şekli, bu sefer lakolit. Yani lakolitin batolitten farkı şu. Lakolit batolite göre daha küçük bir kütle ve batolite göre yüzeye daha yakın. Ama yine yerin altında bir derinlik volkanizması ve üstünde kıvrılmış tabakalar var. Eğer lakolitin aynısı ama üstünde kırıklı, bak görüyorsun şurada kırık bir tabaka var. Üstünde kırıklı bir tabaka varsa ona ne diyoruz? Bismalit diyoruz. Derinlik volkanizması şekillerinden en büyüğü batolit. Bizim Uludağ derinlik volkanizması. İçten püskürmeli bir yanardağ diyoruz Uludağ için, Bursa'daki. Batolit tabaka. Yüzeye daha yakın, daha küçük batolite benzer yapıya ne diyoruz? Yine kubbemsi, lakolit diyoruz. Üstünde kırık varsa ne diyoruz? Bismalit adını veriyoruz. Ha burada arkadaşlar lavlar, bakın görüyorsun şurada tabakalara yatay bir şekilde şöyle sokulmuş. Tabakalara paralel bir şekilde soğumuşsa ne diyoruz? Sil diyoruz. Ağaç dalları gibi tabakaları dikey kesip soğumuşsa ne diyoruz? Dayk diyoruz. Bunlar derinlik volkanizması şekilleri. Ayrıca volkanizmanın çıktığı alana, lavların çıktığı alana volkan bacası diyoruz. Lavlar dağın tepesine gelmeden kurursa, tıkaç şeklinde olursa buna da nek ya da tıkaç adını veriyoruz. Ha bu nekler daha sonra aşınıp yüzeye de çıkabiliyor. Ama şu an mesela şu anki şekilde bir derinlik volkanizması şekli olarak görülüyor. Şimdi bu bahsettiklerim derinlik volkanizması şekli. Lavlar yerin altında soğursa arkadaşlar çeşitli kayaçlar oluşuyor. Bunlara iç püskürük kayaçlar diyoruz. Kim bunlar? Granit, siyenit, diorit gibi kayaçlar arkadaşlar. Bunlar iç püskürük diye daha sonra kayaçlarda anlatacağız. Bir de yüzey volkanizması şekilleri var. Arkadaşlar volkanik patlama çukurları 4 tane. Mesela krater bir volkanik patlama çukuru. Dağın tepesine bak, şurası bir krater. Tamam mı? Eğer bu kraterde tekrar patlama olur, çevresi çöker, daha büyük olursa adı kaldera. Yani kraterde, kalderada volkanik patlama çukuru ama kraterden daha sonra diğer bir patlamayla kaldera olduğu için volkanik patlama çukurlarından en büyüğü neymiş? Kalderaymış. Eğer Bir gaz sıkışması, çünkü gaz da çıkıyor volkanizma ile birlikte. Bunun bastırması sonucu patlama olur, çukur oluşursa bunlara da büyüklerine maar, küçüklerine diatrema diyoruz. Yani maar ve diatrema da, hatta bunların yani kraterler, kalderalarında bazen içi suyla doluyor, göl oluşuyor, volkanik göl diyoruz. Maar ve diatrema da volkanik patlama çukuru. O zaman volkanik patlama çukurları dediğimizde en büyüğü kaldera, sonra krater, sonra maar, en küçüğü de diatrema. Maar ve diatremayı ayıran özellik daha çok gaz patlamaları sonucu oluşuyor. Volkanik gazların yeri zorlaması sonucu oluşuyor. Arkadaşlar dış püskürük, hani iç püskürük kayaçlara granit, diorit, siyorit dedik ya. Dış püskürük kayaçlara baktığımızda tüfler var. Mesela peri bacalarının o yumuşak kısımlarını oluşturan. Bazaltlar var. Peri bacalarının şapka kısımlarını oluşturan daha sert. Bir de andezitler var. Dış püskürük kayaçlar. Granit, siyenit, diorit iç püskürük, bazalt, tüf, andezit dış püskürük kayaç olarak biliniyor. Ha bu andezitler de bazaltlar da doğada yaygın olarak bulunuyor. Bazaltlar lav sütunları oluşturuyor. Bizim Bartın'daki işte Güzelcehisar lav sütunları gibi düşünün. Lav sütunları da oluşturuyor. Ama burası dış püskürük. Ha peri bacasında volkanizma etkisi var. Ama sadece volkanizma değil. Peri bacası volkanik arazileri önce su erozyonu sonra rüzgar erozyonuna maruz kalmasıyla oluşuyor. Yani peri bacalarında hem iç kuvvet, volkanizma, hem dış kuvvet, su ve rüzgar erozyonu etkilidir diye biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar volkanik şekillerdi. Derinlik volkanizması ve yüzey volkanizması diye ayırıp anlattık. Diğer volkanik şekiller mesela kül konisi. Mesela bizim şeyde de çok var. En genç volkanik arazimiz diye adlandırıldığımız aktiviteye çok yakın bir yer. Manisa Kula yöresi ilk jeopark alanımız. Kül konisi dediğimiz koniler var arkadaşlar. Böyle koyu renkli küçük küçük tepeler. Kalkan volkan ise bizim Karacadağ. Diyarbakır'la Şanlıurfa arasında Karacadağ örnek verilebilir arkadaşlar. Karacadağ şöyle kalkan volkan. Yani çok yüksek değil, yanlara doğru genişlemiş. Bir kalkan şeklinde, böyle çok dik stratovolkan değil. Yanlara doğru genişlemiş. Onlara ne diyoruz? Kalkan volkan diyoruz. Bizim Karacadağ örnek verebiliyoruz buna Türkiye'den. Tabakalı volkan ya da stratovolkan ise üst üste birikmiş çeşitli periyodik patlamalar olmuş, yığılmış, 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 yüksek bir dağ oluşmuş. Bunlara stratovolkan adını veriyoruz. Yani bizim Ağrı Dağı gibi, Süphan Dağı gibi düşünün. Daha yüksek, daha dik. Bak kalkan volkan yamaçlar daha eğimi azdı. %10 civarında bir eğim vardı. Stratovolkanda yamaçlar daha dik ve daha yüksek volkanik dağlar. Tabaka volkanı ya da stratovolkan adını verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi dünyada volkanizmaya baktığımızda arkadaşlar dünyada da Türkiye'de de Volkanizma ve deprem alanları, jeotermal kaynak, sıcak su alanları, mineralli su alanları aynı yerlerdir. Levha sınırlarıdır. Genç arazilerdir. Bakın dünyada volkanizmanın en çok olduğu yerlere baktığımızda bir kere Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz yer. Yani Büyük Okyanus'un çevresi. Asya'nın doğusu ve güneyi, işte Avustralya'nın iç kesimi değil ama Yeni Zelanda çevresi. Kuzey ve Güney Amerika'nın batısı, o kayalık dağları ve Ant dağlarının bulunduğu yerler. Bak Pasifik Ateş Çemberi, şu bahsettiğim yer Pasifik Ateş Çemberi. Bunun dışında burada yaklaşan levhalar vardı. Volkanizma yine oluyor. Bir de uzaklaşan levhaların olduğu yer Atlantis Sırtı. Yani Atlas Okyanusu'nun orta kesimi. Bunun dışında Doğu Afrika ve Akdeniz Himalaya kuşağı. Mesela Akdeniz'de İtalya'da 4 tane aktif yanardağ var. Etna, Stromboli, Vezüv, Vulcano yanardağları. Yine bu Alp Himalaya kuşağı Endonezya'ya kadar uzuyor. Endonezya'da Sumatra Adası'na, Java Adası'na bir sürü, Filipinler'de, Pasifik Ateş Çemberi'nde bir sürü aktif yanardağ var arkadaşlar. Yani levha sınırları olduğunu, Pasifik Okyanusu çevresi, Atlas Okyanusu'nun ortası, Doğu Afrika, mesela Afrika'nın en yüksek dağı Kilimanjaro, Doğu Afrika'da, Tanzanya, Kenya civarında. Akdeniz Himalaya çevresi, Doğu Akdeniz, Atlas Okyanusu'nun ortası ve Büyük Okyanus çevresi. Pasifik Ateş Çemberi dünyada volkanizma olayının en çok olduğu yerler arkadaşlar. Burada meşhur volkanik dağlar var. Volkanik adalar var. Bak yine aynı yerler aslında baktığımızda. Mesela Japonya'daki yanardağlar, Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'ndaki yanardağlar, Filipinler'deki yanardağlar, Endonezya'daki yanardağlar, Yeni Zelanda'daki, Şili, Peru'daki ve Alaska'daki, ABD'nin batısındaki. Bunlar hepsi nerede arkadaşlar şu çizdiklerim? Pasifik Ateş Çemberi'nde. Bunun dışında Portekiz'in Azor Adaları, İspanya'nın Kanarya Adaları, İzlanda çok aktiftir. İzlanda'ya buz ve ateşin ülkesi deriz. Nerede? Atlantis. İki uzaklaşan levha sınırı. Bunun dışında Yunanistan, Santorini bir kraterin üst kısmına kurulmuş bir şehirdir. Bir adadır. İtalya'da Stromboli, Vezüv, Etna, Vulcano, Akdeniz Himalaya kuşağında. Kilimanjaro Doğu Afrika'da, değil mi? Yanardağlar. Mesela Pele yanardağ Martinik'teki, Martinik ülkesi ki faciaya ulaşmış 1902'de bu. Arkadaşlar Karayip levhası. Karayip levhasının sınırında yer alıyor Martinik adasında. Dolayısıyla volkanizma dünyada levha sınırlarında oluyor diye bileceğiz. Genç arazilerde oluyor diye bileceğiz arkadaşlar.
Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de şu an böyle faal, aktif yanardağ yok ama aktif olma ihtimali son yıllarda artıyor. Mesela Hasan Dağı'ndan dumanlar çıktı. Kula yöresinde yine aktif olacağına yönelik çeşitli belirtiler var. Ülkemizdeki volkanik dağlar arkadaşlar, bizde Türkiye'de en çok Kıvrım Dağı var. Ama bizim zirvemiz volkanik bir dağ. Büyük Ağrı Dağı. Türkiye'nin zirvesi 5137 metre ile Atatürk zirvesi. Küçük Ağrı Dağı, İnönü zirvesi. Bunlar volkanik. Yine Doğu Anadolu'da Tendürek, Süphan, Nemrut, Bitlis'teki Nemrut ama bu, Adıyaman'daki değil. Bunlar volkanik. Güneydoğu'da az önce kalkan volkan diye bahsettiğim arkadaşlar Karacadağ, Diyarbakır, Şanlıurfa arasında volkanik. İç Anadolu'da Erciyes, Hasan, Melendiz, Karadağ, Karacadağ. Uludağ Marmara'da derinlik volkanizması, batolit demiştik. Aynı zamanda Manisa Kula yöresi volkanik araziler. Kapadokya yöresi volkanik araziler. Güzel Atlar ülkesi diye biliniyor. Erzurum, Kars, Ardahan platosu bu lavların zamanda yayılmasıyla oluşmuş volkanik araziler. Şimdi volkanizma dedim ki hani bir şer olsun, olumsuz bir durum. Volkanik patlama sonuçta bir afet. Ama üç şeyine hayrı var. Tarıma hayrı var, verimli toprakları oluşturuyor. Madenciliğe hayrı var. Metal maden çeşidi artıyor. Turizme hayrı var. Ne oluyor? Volkanik arazilerde çeşitli turistik doğal güzellikler oluşuyor. Mesela ne var burada arkadaşlar? Resimlere bakalım. Bitlis'teki Nemrut Krater Gölü. Kaldera daha doğrusu. Kaldera Gölü. Büyük bir, dünyanın ikinci büyük volkanik gölü bu. Nemrut, Bitlis'te. Sonra volkanik araziyi akarsu ve rüzgar aşındırmış, yağmur suları aşındırmış. Kapadokya gibi çok güzel bir turistik yer oluşmuş Türkiye'de, Nevşehir'de. Değil mi? Sonra Manisa Kula yöresi. Bakın bir jeopark alanı. Konya'daki Meke, dünyanın nazar boncuğu diyebildiğimiz Meke mağarı. Bir volkanik patlama çukuru yine. Dolayısıyla volkanizma turizmi nasıl etkilemiş? Olumlu yönde etkilemiş arkadaşlar. Bir de burada daha detay bir şey var arkadaşlar. Daha detay şu da şeyde şu. Şimdi püskürme tipine göre volkanlar var. Arkadaşlar bunda şunu bileceğiz. Bakın şu çok önemli. Şimdi lavları ikiye ayırıyoruz. Asidik lavlar, yani magma yapısı orada asidik ya da bazik lavlar. Şunu unutmayacağız. Asidik patlamalar çok daha tehlikeli. Bazik patlamaların tehlikesi daha az. Mesela buradaki volkan tiplerinden özellikle şurada yazıyor bak. Plinien, volkanien, Pele. Bunlar da asidik lavlar. Yani magmanın asidik olduğu daha tehlikeli volkanik faaliyetler. Ama diğerleri biraz daha bazik. Bazik olanların tehlikesi yok demiyorum. Daha az. Yani magmanın o yöredeki yapısı, volkanik patlama olan yöredeki yapısı bile volkanik tehlikeyi etkiliyor. Şimdi bunlara arkadaşlar tek tek bakacağız. Mesela Plinien tipi püskürme Yoğun kül ve gaz çıkışı var bunda. Bakın yani daha yükseğe kadar, atmosfere üst katmanlarına kadar böyle kül çıkışını, gaz çıkışını görüyoruz. Dolayısıyla bu iklimleri de etkiliyor arkadaşlar. Bakın mesela burada asidik lavlardan bahsettim zaten. Asidik dedim, daha tehlikeli dedim bu Plinien tipine. Endonezya'nın Sumatra adasındaki Toba Yanardağı. Yaklaşık 75 bin yıl önce arkadaşlar çok büyük bir patlama olmuş ve bu dünyada çok ağır bir kışa sebep olmuş. Şimdi volkanik patlama niye kışa sebep olsun? Şimdi bunun külleri, tozları yayılıyor ya. Dolayısıyla güneş enerjisinin dünyaya, yani büyük çapta olursa eğer, güneş enerjisinin dünyaya girmesini engelliyor. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Bu engelleme sonucunda dünyada bir soğuma oluyor güneş enerjisini yeterince almadığı için. Yine İtalya'da arkadaşlar meşhurdur İtalyan anakarasında Vezüv, Napoli. Napoli'deki, bugünkü Napoli'deki Pompei kentini yok etmiştir, değil mi? Yani binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Bak 200 bin kişiden bahsediyor. Yani Vezüv yanardağı İtalya'da, buna Plinien tip püskürmeye örnek verilebilir. Ve Endonezya'daki yanardağlar bu Plinien tipine örnek verebilir ve asidik magmanın burada etkili olduğunu, küllerin çok yukarı çıktığını. Şimdi piroklastik malzeme dediğimiz malzeme var. Volkanik lavlarla birlikte çıkan malzemelerin tamamına bu ismi veriyoruz. Pek çok yanardağda bu piroklastik malzeme dediğimiz malzeme de yanlara doğru arkadaşlar yayılıyor. Volkanin tipi patlama dediğimiz patlama da İtalya'daki bir ada arkadaşlar. Dediğim gibi İtalya'da 4 tane yanardağ bileceğiz. Bir tanesi İtalyan anakarasında, yani o Apenin Yarımadası'nda Napoli şehrinde Pompei antik kentini lavlar altında bırakan Plinien tipi püskürmelere yol açan Vezüv'dü. Değil mi? Şimdi bir tanesi Vezüv İtalyan anakarasında. Ama bir de adalardaki yanardağlar var. Sicilya, Akdeniz'in en büyük adasında ne var arkadaşlar? Etna yanardağı, İtalya'nın yine. Sicilya'nın hemen kuzeyinde iki tane küçük ada var. Arkadaşlar Vulcano Adası, Stromboli Adası. İkisi de yanardağdan adını alıyor. Şimdi burada Volcano tipi püskürme, yani o İtalya'daki Vulcano Dağı'ndan adını aldığı için arkadaşlar bundan bahsediyoruz. Yani ismi bu şekilde veriliyor. Arkadaşlar burada biraz su da etkili. Yani orada çıkan magmanın suya doyması sonucu meydana gelen püskürmelere volkani tipi püskürme, Vulcano tipi püskürme adını veriyoruz arkadaşlar. Bunda yoğun bir lav çıkışı oluyor ve yanlara doğru yayılıyor. Bakın tepesinde de zaten bir krater, resimde de bir krater görüyorsunuz. Bir diğer püskürme tipi Pele. Arkadaşlar çok tehlikeli bir püskürme bu. Yani asidik lavların çok yaygın olduğu. Bu 1902'de bu şeyde arkadaşlar Karayip levhası kenarında Martinik adasında, yani Orta Amerika'da 1902'de bu püskürme çok ilginç bir durum yaşanmış. 30 bin insan 60 saniyede hayatını kaybetmiş. Yani çünkü bu lavlar çıkmadan gazlar çıkıyor. Çevre yanmaya başlıyor falan fistan. Sonra lavlar yayılıyor arkadaşlar. Bunda ne olmuş? Sadece 3 kişi hayatta kalmış. Hayatta kalanlardan bir tanesi bir kız çocuğu mağaraya sığınıyor ve hayatta kalmayı başarıyor. Bir tanesi denize atlıyor, kaynar su. Deniz kaynamaya başlıyor lavlarla birlikte. Yüzüyor. Yani büyük yanıklarla ama sonuçta kurtuluyor. Bir tanesi de bir mahkum. Bir taş zindan içindeki bir mahkum arkadaşlar. Tabii o taş zindan içinde olduğu için oraya kadar ulaşamıyor ve daha sonra gelenler o mahkumu da sağ buluyorlar. Yani 3000 kişi hayatını kaybediyor bu Martinik adasında Pele Yanardağı'nın 1902'de püskürmesiyle. Sadece 3 kişi hayatta kalıyor arkadaşlar. Bundaki küller çok yükseğe, yani Plinien tipi gibi çok yükseğe çıkmaz. Küller daha yanlara doğru yayılır. Yoğun bir lav çıkışı meydana gelir. Arkadaşlar stromboli tipi püskürme. Bakın İtalya'nın Stromboli adasında, Stromboli yanardağından adını alıyor. Kızgın lavlar yanlara doğru gene yayılma. Bakın burada dağdan da görüyorsunuz Stromboli adasındaki Stromboli dağı. Yanlara doğru bir yayılma var bunda. Bazik tipli lavlar daha çok yaygın bunda arkadaşlar. Bakın plaj dediğimizde mesela biz genelde ne olur? Plaj sarı kumlar görüntüsü olur değil mi? Şuradaki plaja bakın ne kadar koyu. Yani bu adanın volkanik olduğunu şuradaki plaja baktığınızda bile kanıtlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer püskürme tipimiz Hawaii tipi püskürme. Bu çok daha sakin bir püskürme tipi arkadaşlar. Hawaii adaları biliyorsunuz Pasifik Okyanusu içinde Amerika Birleşik Devletleri'ne ait Hawaii adaları volkanik adalar olarak biliniyor. Aynı zamanda turizm cenneti olarak biliniyor arkadaşlar. Burada lavlar nehir halinde kilometrelerce gidiyorlar. Yani çok hızlı bir püskürme değil diğerleri gibi. Dağları da çok aman aman yüksek olmuyor. Lavlar yayılıyor. Kalkan volkanlar oluşturabiliyor. Akıcılığı yüksek, bazik bileşimli. Ne demiştik? Asidik bileşimli lavlar çok daha tehlikeli. Bazik bileşimli lavların tehlikesi daha az arkadaşlar. Bir de İzlanda tipi püskürme var. Bu da yine Hawaii tipine benziyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle çok yüksek dağlar oluşturup ani püskürmeler, gökyüzünde çok hava akımı falan oluşturmuyorlar. Yine bunda çizgi halinde lavlar akıyor. Yani dağdan çizgi halinde lavların aşağı doğru aktığını, piroklastik malzemenin aşağı doğru aktığını düşünelim. Kalkan şeklinde volkanlar oluşturuyor. Arkadaşlar bu dersimizde volkanizmayı, volkanik püskürme tiplerini, volkanik şekillerini en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştık. Kanalımızı beğenmeyi, yorumlamayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Esen kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.